Buna yok ya.
Evet Çağla'ya da sorunu alalım.
Çağla'ya da şu soruyu sormak istiyorum. Çağla,
Dinliyorum.
iyi bir ilişkiyle başladık. Sonra böyle ilişki e, yavaş yavaş böyle eski tadını yitirmeye başladı. Bunu geri döndürmek için ne yapardın?
Eee, Ee, eski heyecanı geri, geri yakalamak için eee, ilk tanıştığımız zamanlarda yaşadıklarımızı hatırlatırdım.
Ha.
Ama o eski şeyler de artık o kadar sarmıyor bizi. Onlar baydı artık.
O zaman yeniden tanışmış gibi yapardık.
İlişkiye heyecan mı istiyorsun Panky?
Baştan başlardık.
Aynen. Ya bit yani böyle aslında seviyoruz birbirimizi ama ama o sevgi yetmiyor anladın mı Kegri?
Anladım.
Yani buradan sonra kurtarmak için aynen neler yapardık?
Bir şeyler daha ekstra.
Ne yapardık?
Dediğim gibi e, madem eskisi seni tatmin etmiyor, o zaman yeni şeyler denerdik, yeniden tanışmış gibi yapardık. Hani role play'e girerdik direkt. Bir yerde karşılaşmış gibi.
Anladım.
Evi yakardık bir de galiba.
Ya da evet, ev yanardı.
Ev yanıyor çünkü. Oy yanardı diyor. O zaman eee, şimdi bir konuğumuz var.
Bu kadar benim sorum.
Konuğumuzu alıyorum müsaadeniz varsa.
Ben de bir tuvalete gitmek istiyorum müsaaden varsa.
Tabii konuğumuzu ben bu sırada alayım. Evet. Konukların ilişki eee, yorumcuları geldi. Sizi tanıyalım efendim. Hoş geldiniz.
Bir saniye sesim kapalı mı şu anda?
Şu anda sesin kapalı. Disco, eee, Zoom'dan sesinizi mutlayabilirsiniz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, efendim ben Metin Kapışmak.
Evet.
Ben de Batu Bella.
Batu Bella mı?
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz Metin ve Batu eee, efendim hoş geldiniz.
Evet, evet. Hoş bulduk. Ee, biz biraz bu ilişkileri yorumlamak üzere geldik. Ee, neler oldu, neler bitti.
Tabii.
Biraz bunlarla ilgili hani konuşmak istedik aslında. Ee, öncelikle e, Panky Bey'in söylediği bir söz vardı az önce denizle ilgili, e, tekneyle ilgili bir söz söyledi.
Evet.
Ee, benim de bununla ilgili çok önemli bir sözüm vardır. Ee, her zaman da söylerim. Ee, eğer denize açılmak istiyorsan 5-10 arkadaş bul ve günlük tekne daha ucuza geliyor.
Aha.
Ee, bu çok önemli.
<laughs> Ne diyor?
Ee, buna e, daha çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, senin söylemek istediğin ekstra bir şey var mı? Mesela az önce bir uzak ilişki mevzusu oldu ve dedi ki bir arkadaşımız Nalan e, hemen karantina bitsin giderim dedi. Sen gider misin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Mesela gelsen desen ki hadi gel Kayseri'ye gidiyoruz hemen inerim.
Kayseri'ye.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Peki e, Metin ve Batu Bey buradaki e, ilişkiyi nasıl yorumlayabilirsiniz?
Evet.
Panky'nin burada en uyumlu olduğu kişiyi siz nasıl gözlemlediniz acaba? Elektriksel anlamda.
Beni gö
Yani aslında kimi gözlemledim dedi?
Beni beni gözlemlediniz değil mi? Doğru.
Melis, Melisa,
Kim o?
Ne, neyi görmüyoruz?
Melisa.
Ha, Melisa. Melisa'yı gözlemlememişiz demek ki. Hiç gözlemlememişiz.
Kırıldım.
Ee, bununla ilgili hiçbir şey kırıl, kırılsam da yani biz burada doğruları söylemek üzere görevlendirildik. Halkın karşısında biz her zaman e, doğruları söyleyen, gerçekleri söyleyen insanlar olmaya çalıştık.
Peki mesela benimle spora gelir misin?
Gelirim.
Tamam.
Ayrıca bir de o öyle öttürülmez.
Aha.
Öttür lütfen.
Böyle öttürülür. Ee, Nalan'cığım.
Çok, çok güzel öttürdün e, Metin.
Evet, evet. Güzel öttürürüm.
Batu, Batu Bey de öttürebiliyor mu efendim öyle?
Batu'nun da kendi Batu Bella şarkısı var.
Batu Bella bir, yer- bir yerden tanıdık geliyor sanki Batu Bella.
Batu Bella'nın inanılmaz bir Batu Bella şarkısı var. Söyler misin Batu Bella?
Batu Bella Bella. Alıyoruz villa milla.
Yara mara. Ee, bu arada e, uzak ilişki demişken e, Mihrap kardeşim de benim hemşerimdir.
Güzel.
Ah.
E, hemşerimi burada görmek evet.
Bir dakika bir dakika. Nasıl ya? Ben sana güvenemeyecek miyim yani?
Yani uzak ilişkide böyle bir güven problemi olabilir ama Antalyalı olduğu için ben de kendimden biliyorum.
Ha okey.
E, asla güven olmaz. E, onu söyleyeyim, onu söyleyebilirim. <laughs> Yani asla hani orada e, bir sorun olmasın. Ben en azından naçizane kendi fikrimi söyleyeyim. O kadar.
Peki burada Panky Bey'i nasıl buldunuz? Yani Uğur Bey'i nasıl buldunuz? Bu soruları olsun, performansı oldu, olsun.
E, çocuk meselesine girdi. Yersizdi. E, bir giriş yaptığını düşünüyorum. Yani direkt sonuç odaklı çalışıyor gibi biraz kendisi.
Evet.
E, dışında yani kendisi tabii ki nasıl istiyorsa öyle davranabilir.
Kızlarımıza bir şey demek ister misiniz?
Kızlarımız birbirinden güzel, birbirinden tatlı. Ne diyorsun?
Kesinlikle kesinlikle.
Evet evet yani daha iyi giyinebilirmiş. Ee,
Evet bir, bir, birkaç kişide özensizlik seziyorum.
evet bir özensizlik seziyorum.
Bir makyajsızlık durumu söz konusu.
Evet Elif Hanım'ın uykusu gelmiş belli ki.
Evet.
Ee, yani hiç <laughs> o konuda şey yok.
Hayır ya.
Ee, Anne Aneislis kim? Onu ben tam şey yapamadım.
Sinan, Sinan.
Sinoş! Kurban olsunlar Sinoş.
Ben bir şey söyle sormak istiyorum Batu Bey'e.
Tabii ki tabii.
Evet.
Ya da Batu Bella'ya. Ee, şunu soracağım. Bastırmayı seven herkes Kayseri'ye gider gel dendiğinde. Tokat hakkında ne düşünüyor kendisi?
Hmm, bu Hmm, kötü şakanın üstüne bir şey demiyorum ben.
Tokat konusuna ben bakmıyorum yalnız.
Ee, bastırma pastırma geldi bir. Ee, buraya bir nasi alabilir miyiz? Sinoş için. Yani bir nasi alabilir <laughs> Nasi!
Nasıl?
Verebilirsek.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Sizi Yılmaz Erdoğan böyle görse acaba ne yapar ya? Onu ben sorguladım şu anda.
E, hoca yolladı bizi falan.
Yani.
<laughs> Burada böyle bir yayın varmış dedi.
Ne oldu reklama mı geldiniz oğlum?
E, biraz
Ne, ne? Anlat o zaman bir.
e, şu an <laughs> e, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizim yorumlamalarımız bu kadar. E, burç yorumu da yapmak isterdik ancak e, yani burçla ilgili. Panky Bey'in burcu neydi?
Oğlak.
Oğlak. Hmm, oğlaklar
Şimdi de o
Hmm.
bu hafta
oğlak.
Oğlaklar e, çok iyi bu hafta.
evet.
Değerlendirin bu haftayı.
Oğlaklar bu hafta kaju yiyebilir. Dikkat etmekte fayda var.
Tabii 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 kesinlikle.
Hı hı. Evet, dikkat etmekte fayda var. Teşekkür ederiz.
Peki bir şey, bir şey soracağım. Ee, Metin ve Batu Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Panky'yi buradaki hangi kızımızla en iyi matchlediler kendileri acaba?
Tabii.
Sizler yani kafanızda.
Hmm.
Benim için Metin Metin Beyler e, sizin yorumunuz çok önemli benim için bu arada haberiniz olsun.
Bak bu çok ekstra bir sorumluluk e, yüklendiğini düşünüyorum. Özel odaya gitmeden önceki son viraj gibi bir şeyim herhalde değil mi? Son
Evet evet şu
Aynen öyle.
son döneme, e, son dönen nokta biz miyiz şu an?
anda.
Son dönen.
Mesela şunu diyebilir misiniz ee, sevgili Metin ve sevgili Batu?
Son dönem. Evet.
Yani atıyorum bu arkadaş kesinlikle Panky'yi seçmemiştir deyip Panky'yi yönlendirebileceğiniz bir isim var mı acaba buradaki arkadaşlardan?
Hı. E, bu arkadaş kesinlikle Punky'yi seçmemiştir diyeceğim kişi Bang Bang. Bang Bang melek e, şeyiyle aslında ne kadar çakal bir insan olduğunu e, inanmayalım.
İnanmayın bunlara.
Melek
Asla kabul etmiyorum bu söylemleri.
diyorum. Ben sadece ben bu bak benim kalbim tertemiz değildir tamam mı? Ama az çok anlarım. Bunu da anlarım.
Yani şey mi demek istiyorsun? Melek e, RP'si yapan bir tırnak içerisinde.
Evet. Hı.
Tırnak içerisinde öyle bir şey mi demek istediniz?
Evet biraz RP sezdim. E, Mini Segi'de de e, bir e, prenseslik hani çabası. Yani bir yerlere gel. Yani ben şimdi konuşmak da istemiyorum tabii. E, hemşerimi ayrı tutuyordum. Hem hemşerim gitmiş.
Hemşerin nerede?
Hemşerim, hemşerim nereye gitti?
Antalyalı şeyi dolduğu için beklemede şu anda.
Gel.
Siz gidince o geri gelecek.
Base'de bekliyor.
Ha, anladım anladım. O gitmiş.
Update geliyorum.
Melisa Melisa e, hiç bak ilgisizmiş gibi davranıyor ama Melisa'da bir e, o soğukkanlılığı alıyorum. Bir cool, cool'luğu görüyorum.
Cool cool.
E, ve Sena Özcan. Ben Sena Özcan ve 10 diyorum. Melisa diyorum.
Sen şimdi Panky ile Sena Özcan'ı mı meç ettin?
Ve Melisa Özel.
Şimdi Sena, Sena Panky'ye e, love demiş midir diyorsunuz yani sizin yorumunuz?
Benim benim
Bir love kokusu alıyoruz biz.
bir love kokusu alıyorum ama son bir hareket hani sevgilimin başına bir şey gelmiş olamaz mı? Hani oraya oraya bir oraya bir oralara bir artık Punky'nin düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum.
Romantizm.
Anladım. E, Sena dediniz. Başka kim love demiştir diyorsunuz?
Melisa Hanım dedim ben.
Ha, Melisa ve Sena'nın love demiş olabileceğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Ben bir de mini, Minis'e giden umutluyum.
Minis'e giden umutlu olduğunu söylüyor.
Bir de Melis'e giden umutlusunuz.
Hı hı. E, Klavilt 2 bur buralı değilmiş gibi.
Anladım.
Ben onu anlamadım.
Alttan Valorant oynuyor. O biraz kaderci anladım. Olursa olur kafasında yani.
O, o şey yapmamış ya bu kadar e, şey yapmış. Çok teşekkür ediyoruz. Biz başka evlilik programına katılacağız burada. Daha yoğun programımız.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ee, kendinize iyi bakın.
Rica ederim. Pankicim başarılar. E, birbirinden güzel insanlarla, birbirinden güzel, çok değerli, çok değerli insanlarla beraber e, çok güzel bir yayın gerçekleştiriyoruz şu an.
Çok teşekkür ederim Metin Beyler.
E, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun be.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
E, Sinancığım kalbini de alıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, öpüyorum.
Panky boynunu kırmaya çalışıyor bu arada.
Yayında ölsem ne bakar olur amına koyayım boynum kırılsa şey.
E, evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Evet Panky.
Evet.
Ee, bu adamlar dedi ki çıkamadılar Kamiller.
E, aldığın gibi atsana kardeşim.
Oğlum çıkışa basacaksın ya. Bu kadar zor olmamalı yani.
Varmış burada ya. Tamam basıyorum hadi bak.
Hadi bay bay. Evet Panky. Ee, Melisa dediler.
Hı.
Sena dediler. Love demiş olabilme ihtimalleri yüksek dediler. Ne düşünüyorsun?
Biraz doğruluk payı var, biraz yok olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Şimdi ee, karar verme etabına geçiyoruz.